Evet sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim elhamdülillah. Şu an saat sekiz buçuk. Akşamdan hamur yoğurdum. Akşamdan dediğimde arkadaşlar saat bir miydi, bir buçuk muydu, neydi? Şöyle birazcık bazlama yapacağım, beş altı tane. Bugün hiç yatmadım sabah. Sabaha kadar o neymiş, kapak düştü herhalde. Bununla hamurumun mayasının gelişi arkadaşlar herhalde üç mü oldu, dört mü oldu? <clears throat> Hamurumun içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Un, tuz, maya. Birazcık un koydum leğenime. Ondan sonra da sabah kahvaltısına dedim birazcık dedim şey yapayım dedim, bazlama yapayım dedim. Şöyle kendimize yeterlik beş altı tane bazlama yapacağım canlar. Hamuru sert yoğurdum. Çeşmeyi açtım. Çeşmede buz gibi su, suyla yoğuruverdim. Bu arada çocuklar hep yatıyordu. Daha yeni kalktılar. Ee, babalar geldi. <laughs> Kalktım bir et doğradım. Akşamdan et çıkardıydım arkadaşlar. Daha kahvaltı falan yapmadık. Oradan da görünüyor mu görünmüyor mu hiç bilmiyorum vallahi. Şu kapağı çekeyim de. Görünmüyor. Sabahleyin kalktım. Bir ortalığı toparladım arkadaşlar. Volkan'a bazlama yapayım da taze taze yesin dedim. Ta orada diyordum. Canım bazlama istiyor diye. Hiç erinmem ben arkadaşlar, kalkar yoğuruveririm. Gece bunu geceden yoğurdum da sabaha gelsin dedim. İlkenden yaparım dedim. Medine yatıyor. Ayhan Azat kalktı. Babasının yanında Melisa'yla. Çocuklara sürpriz yaptı babası. Benim haberim vardı da. Volkan rüzgarı da getirdi. Bir rüzgar esti, bir rüzgar esti arkadaşlar nasıl? Benim bu unun hiç şeysi yok. Özü çözü yok arkadaşlar. O yüzden sert yoğurdum. Bakın hele. Cıvık yoğursan hiç yetmeyecek, olmayacak. Bir, iki defa mı ne yaptıydık da Medine yapamadıydı yumuşaklıktan. Birbirine karışmışmış.
Hamurlarımın büyüklüğünü küçüklüğünü sizlere şöyle göstereyim canlar. Hamurumun büyüklüğü küçüklüğü şu şekilde. Ben bezimi alayım. Ondan sonra görüşürüz. Zaten hamurum çok az. yedi sekiz anca olur.
Şu parfümü.
Şöyle ocaklarımın altına yapayım arkadaşlar. Yakayım. Yavaştan yavaştan da altını kısayım. Ben bazlama yapana kadar hem çayım kaynar hem etim kavrulur. Üzerine birazcık da yağ doğradım. Fazla da yağ dökmeyeceğim. Şöyle güzelce kavrulsun. Kahvaltımızı yapalım. <coughs> Tahtamı sıyırdım, şey olmuş. Hamur olmuş.
Anne.
Diğer tavamda da yapmayacağım arkadaşlar. Bu tavam benim çok güzel bazlama pişiriyor. Diğerini sevmiyorum ben. Ne yaptım Melisa?
Telefonu dolaba koyayım da.
İyi ki.
Anne.
Ey.
Kedinin maması bitti mi?
Yo. Sen akşam verdin miydi mamaya?
Ee?
Sabah?
Kim o?
Ey. Verdin mi Melisa? Ayhan abla, ablam vermiş, verme.
Anne akşam verdim, sabah vermedim ama.
Ablam vermiş, verme. Dokanır. Verme oğlum, verme. Zor oluyor arkadaşlar bazlamada. İyi ki çok ne yoğurmamışsın aşağıda tandırda. Bazlama neyim olmaz. Bu sıcakta. İnsan eriyor. Ocağımın şu gözünü aldım. Şöyle. Biraz sonra da kamera kapanır arkadaşlar. Sıcaktan zor çekiyor. İnanın donuyor. Ayhan da çıkmış babasının kucağına oturuyor arkadaşlar. Hiç inmiyor. Bir görsem varayım diyor. Ablamı diyor uyandırayım da diyor babamı görsün diyor. Gitti Medine'ye uyandırdı geldi. Pek sünüyor. Pek pek. Bakın hele. Aman gidenim olmadı vallahi. Abo. Şuna bak. Sıcaktan yapamıyorum. Bu arada şarjım bitiyor.
Telefon sıcaktan donuyor.
Ya kapat o zaman dönüyorsa. Çok pişman oldum. Çok un yoğurduğuma.
Mediş aşağıda ne bazlama olmaz vallahi.
Cevap hamur olmuyor, undan mı sıcaktan mı?
Hem undan hem de sıcaktan.
Bu hamuru benim önümdeyim getirme, ben yapmam vallahi.
<laughs> Kabarmıyor hamur, kabarmıyor.
Kabarmıyor mu? Kabarmıyor.
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Ne diyorsun anne?
<laughs> Hamur benim başımı döndürdü.
Hayır, evet başladı.
<laughs> Bazlamalarımız şöyle canlar. İnanın zor yapıyorum arkadaşlar.
Abdullah. Elisa çıktın mı?
Banyo yapıyor Volkan Melisa.
Banyo mu?
He.
İyi vallahi.
Aman da aman, aman da aman. Nasıl da kabarırmış, canı da kabarma istermiş. <laughs> İlk defa bir bazlama kabardı. Bakın arkadaşlar. Ey! Anam anne anne adımı mı belliyorsunuz birbiriniz birbiriniz. Şöyle bir ekran resmi alayım. Gördün mü Ayhan Azat bazlamayı?
Hı hı, biliyorum.
Ya. Bazlama e, bir değişik oldu bu sefer ya. Sıcaktan olmuyor arkadaşlar. Bismillah.
Anne.
Efendim. İyi Ayhan.
Ayhan mı?
Aman Melisa sen misin?
Daha yeni çağırdım da yine beni Ayhan sandı.
Ya. <laughs> Hamur benim çarkımı kaydırdı herhalde. Sabah sabah. Benim mutfakta e, yazın çekimi zor yaparım. Telefon var ya donuyor. Donunca da arkadaşlar YouTube'a attım mı böyle hani e, ağır çekimi alır gibi gösteriyor. Öyle de güzel olmuyor yani, sesimiz arkadan geliyor. Ne bileyim hareketlerimizle e, ağız konuşmamız birbirine uymuyor. Zor çekim yaparım yani mutfakta. Bu arada çayımız da şöyle kaynamak üzere canlarım. Şöyle göstereyim. Etimiz de burada kavruluyor. Burada bazlamamız.
Düşen Ayhan.
Son iki bezimiz kaldı. Arkadaşlar anne.
Happy.
Ben şu kalanları da e, yapayım arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz. Volkan da oradaki priz bozulmuş, onu yapıyor. Şeyi attırdı. Neydi Volkan?
Neyi?
Şartı.
Ha, şartel. Şarteli attırdı. Kamerada siyah çekiyor.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
O ne?
Vallahi biz geldik, biz daha gelirken beraber tamirat yapıyor.
<laughs> Ne olacak? Ey Melisa. Medine kahvaltımızı hazırlıyor arkadaşlar. Şöyle ben de bazlamamızı acı zulüm yaptım.
Bunun kırmızı biberini neyim kattın mı?
Yo yo atmadım. Ama bu kez bazlamamız iyi olmadı.
Tuzun ne?
Yani iyi olmadı derken hamur ben beğenmemezlik değil de. Yani hamur şeyden, undan kaynaklanan bir şey. Sıcak ortalık, bir de hamurun özü çözü yoğurdu.
Anne.
Olmadı. Ey.
Tuzunu attın mı?
Attım attım. Bazlamamız bu şekilde oldu canlarım. Biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra videomuza devam ederiz inşallah. Buralarda bir toparlayayım.
Kapatıyorum altını.
Kapat.
Bunu da yanına.
Bu sene biz de kavun karpuz ektik Volkan.
İki tane mi alacağım?
He, iki poşet alalım.
İnş, inş, inşallah olur yenge.
İki tane
İnşallah.
Yalnız iki tane mi alacak?
alacağım dayı.
Yalnız ilaç da yenge.
İlaçlayalım mı? Nasıl ilaçlayalım?
Çiçeğe binerken ilaç atıp kurt düşürme.
Hangi ilaçtan?
Kurt ilacı var. Onu şeye sordunuz verirler.
Ha, tamam.
Kurt ilacından atılır.
Volkan burada dursun da giderken alalım istersen.
Hangi dönüşte al? O dönüşte al. Hangi fark etmez.
Tamam abi, iki poşet ayır da şuraya.
Dönüşte sıkıntı yok yenge.
Tamam mı?
Şuradan bir de patates alsam mı ki?
Limon.
Limon var evde. Evet sevgili takipçilerimiz, pazardan direkt Gülağacı geldik arkadaşlar. Pazar alışverişimizi yaptık. Biraz işlerimiz vardı. Kasaba geldik. Volkan eti koydu kasaba arkadaşlar, sucuk yaptırıyor. O da bir saat falan alırsınız dedi. İşimiz bitti. İlerleyen saatlerde inşallah videomuza devam ederiz. Ortalık cayır cayır yanıyor. Patateslere bakın hele arkadaşlar, nasıl çiçek açmış. Yağmur. Ay! <laughs> Vallahi ıslandık iç- içeride arabanın içinde. Alanya tarafından gidiyor arkadaşlar eve. Eti şeyi koyduk, kasaba koyduk arkadaşlar. Kıymayı yaptırdık ama e, sucuğu da dedi şöyle iki üç tane yapabilirim. iki üç saat sonra yapabilirim dedi. Volkan da beklemeyelim eve gidelim dedi. Tekrar gelelim dedi. Şöyle bir dondurma almış Volkan iki tane. Onu da hiç yemedim. Kendisine de yaptırmış. Onu da bir kaşık aldı geri attı. Yemeyeceğin de niye aldın Volkan madem?
Dişimi sızla.
Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Kıyma da nasıl yağlı olmuş. Biz evimize geldik canlar. Şöyle neler aldık, neler sattık sizlere bir göstereyim. Şu neymiş?
O kovadan bu mu çıktı?
Yo, sucuk orada da. Bir iki saat sonra getirelim dedi. Başım çıkıyor mu Mediş?
Oturunca çıkıyor. Otur.
Bunlar hep şu taraftaki odaya gidecek arkadaşlar. Şöyle bir muz aldı. Şöyle iki üç kilo bir şey aldı Volkan, salatalık. Ne, şöyle bir üzüm aldık. Şöyle bir biber aldı. Domates. Abu Medi, şu kavun da kurşun gibiymiş. Şu kavunu yüz liraya aldık arkadaşlar. İçinde kaç tane var bilmiyorum valla. İki poşet aldım. Poşetin birisi de aşağıda. Şöyle iki poşet bir şey aldık. Kavun. Masanın üstü de hep battı. Şöyle bir domates aldık. Şöyle patlıcan aldık. Şöyle bir nektari aldık. Şöyle dört kilo mu beş kilo mu patates aldım arkadaşlar. Benim patates çıktı ama e, daha irileri yok arkadaşlar. En irisi şöyle hani ceviz kadar. Kızartmaya falan patates yoktu evde, patates aldım. iki üç gündür şeye de gitmiyorum, bahçeye de gitmiyorum. Artık yarın sabah mı giderim bilmiyorum. Bugün sabahleyin, e, dünden için diyordum ben de. Sabahleyin erkenden kalkayım da şeye gideyim diye. Tarlaya gideyim diye. Onda Volkan geldi. Gidemedik. Sabahleyin de kalktım bir hamur, yo, akşam yoğurdum hamuru da. Yoğurduğuma yoğuracağıma da pişman oldum. İnanın arkadaşlar yapamadım bazlamayı. Sündü, özü çözü yoğurdu. Artık acı zulüm yaptım bazlamayı. yedi sekiz tane bazlama oldu. Bir kahvaltı yaptık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da evlerimizin, barklarımızın işlerini gördük. Gülaş'ta işlerimiz vardı. Oraya gittik. E, işlerimizi hallettik. Oradan da Alanyurt'tan dolandık, geldik. Volkan acıktım dedi. Şu an Medine yemek yapıyor arkadaşlar. Domates, biber, soğan, e, içine kıyma attı. Kıyma pişiriyor. Yanına bir de ayran yapalım. Karpuz, kavun var. Ondan keselim. Salata da yapsak mıydık ki Mediş?
Doğru ya,
Gerçi daha ben acıkmadım. Sıcaktan hiç insanın canı ne istemiyor yemek. Ey.
Ana ebemin kavunu.
Dur mesela ben götüreceğim onu.
Dışarıda o. Aşağıda getirmedim. Annemle karşılaştık pazarda. Annem de şeyden geliyormuş. Aksaray'dan geliyormuş arkadaşlar.
Ben şeye gidiyorum.
Bugün şeysi vardı.
Nereye?
Nereye?
Seçim.
Ne yapacağım?
Üzüm alacağım.
Ne üzümü?
Kuru üzüm.
Niye?
Kek yapacağım babama.
Ne yapacağım Melisa, kek yenmez ya.
Yo, babam istedi.
O zaman bir de yoğurt al. Tamam. Annemle konuştuk işte arkadaşlar. Annemin bugün randevusu vardı Aksaray'da. iki üç tane hap yazdırmış, yazmış doktor. Hastaneye gitmedi bu sefer. Adamın kendi, doktorun kendi kliniği varmış, oraya gitti. Ee, doğru düzgün konuşamadık da. Artık arabaya bindik, Gülağaç'a gittik canlar. Bazı takipçilerim sormadan cevap vereyim, arabayı yeni mi aldınız diye. Araba bizim değil arkadaşlar, emanet. Tuğbagil'in arabası. Lütfü eniştem şeyde çalışıyor ya, Volkan'la çalışıyor ya. Evde duracağına demiş, e, git e, bin gez demiş. Volkan iki üç günlüğüne getirdi. Belki yarın bir gün geri verir, bilmiyorum. Önceden Volkan da öyleydi arkadaşlar. İnanın arabamız vardı. Gelene verirdi, gelene verirdi. Bir arabayı e, bir kişiden fazla kişi kullandı mı arkadaşlar hiç iyi olmuyor vallahi, hurdaya çıkıyor. Sizler benden daha iyi bilirsiniz de.
Üf, çok sıcak ya.
Aynen öyle. Şimdi bitiriyor.
Bir de sen cam kapatıyorsun.
Hani kızım kapattım. Oraya tripod koydum ya. Ondan.
Şu kedi ne yapıyor?
Kedi yatacak bir yer bulamadı. Şu an poşetin üstüne yattı buraya. Gel bakayım sen ne diyorsun, gel. Gel kız. Kediye sabahına et verdiydin, bir hoş oldu.
Çok verdim.
Vallahi ne kızım?
Daha bebek o nasıl izliyor?
Aşkım. Ne prensesim? <laughs> Ama babamdan korkuyor Medeş. Sabahına gelmiş dikilmiş başına. Volkan'ın başına dikilmiş arkadaşlar. Volkan'a bakıp bakıp kaçıyor. Bakıp bakıp kaçıyor. Ben Volkan'a diyorum ki ne kadar diyorum kedi diyorum. Kedi ne kadar diyor diyorum. Bu evde yabancı kim değil. <laughs> Hiç görmedi ya da. Medine'nin
Şu başta kedi duruyor. Şuradan da babam gidiyor. Kedi babam gördü dışarıya bir kaçıyor. <laughs> Sanki dev geliyor.
Medeş oradan bir bez verelim kızım, şurayı sileyim. Hı. Burada Ayhan ne yemiş? Bisküvi mi yemiş? Masanın üstüne hep batırmış. Ben kalkayım arkadaşlar da şuraları bir toplayayım, toparlayayım canlar.
Orada mı?
Dolaba koyulacaklar. Dolaba koyayım. Şu ayrıyeten kavunu kim koymuş oraya? Poşetin içinde.
Ebemin herhalde o.
Herhalde düştü. Yok kız ebeyan değil. Düştü de Volkan mı koydu ki ayrı?
Hı?
Yo güzel. Çarşaf ekmeğinin arasına koyacağım, yiyeceğim. Bir de bunun yanına ayran olacak. Ben Melisa'ya dedim iyi ayran al geldi.
Yok, yoğurt al dedim.
Şu kıymayı da poşetleyeyim, dolaba atayım. Şöyle işte yemeğimiz canlar.
Telefoncu kaçta kapanıyor?
Hangi telefoncu? Buradaki mi?
Ee,
Altıda mı beşte mi ne bileyim.
Melisa bana bir internet yaptırsa ya.
Yaptır. Ben de mi yaptırsam ki? İkimiz beraber gidelim de beraber yaptır.
Gelsin de.
Benim de telefonla.
Hı? Gidelim o zaman.
Tamam. Ha şuna bakın hele arkadaşlar. Kız. Ne geziyorsun orada? Ne gezen? Pişt. <laughs> Anam korkuyor mu? Ne oluyor? Apo, apo, apo.
Al.
Elini ver değil, elini ver.
Frenle. Annem bu aynı çocuk gibi kız. Hala yana. Bağırma gel. Gel çocuğum. Gel çocuğum gel. Karnını şiş değinmemiş daha bak hele.
Et gidiyor ondan.
Anam, anam. Anam küçücük. İn.
Ben buraları toparlayayım arkadaşlar da ondan sonra devam ederiz. Masamızın üstü de bayağı batmış. Geçmedi mi ağrısı?
Dayım orada.
Her şey dört dörtlük ağrısı geçti de dilim diyor yine. Geleceğim bak.
Sallanıyor mu?
Hem sallanıyor hem de hapse yapmış.
Ayhan Azat telefonu bırak. Karnını doyur hadi bakayım bir.
Abi benim bir adam vurdum yine tam arkadaşım oldu.
Hı?
Oh ben yine suyla karnımı şişireceğim herhalde.
Suranın altına gir Volkan kalk.
Boş boşuna mı çalışıyor ne orada?
Ben dökmem.
Vantilatörü getireyim mi buraya?
Yo yo gel gel gel. O şimdi bir gürültü yapar kafamızı ağrıdı. Gel kardeşim. O zaten çalışmasından çok adamı yoruyor.
İyi tamam o zaman. Niye? Ay, abu şurada otur.
Bol ses yapıyor. Başka bir özelliği yok.
Niye güzel canım? Şimdi senin ne diyor?
Dayımınki iyi güzel dayım.
Niye diyordun ya o zaman? Şu vantilatörü bir getirdin <laughs>
Hı. O zaman öyleydi. Azrail şeye dayandıydı canına.
Üf.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm.
Ne oğlum?
Hmm.
Biz normalde öğlen yemeği yemezdik. Sabahdan erken yedik, acıktık.
Biz babam olmadı mı hiç öğlen yemeği yemedik. Sadece kısırla çay, ne bileyim ne başka bir şey.
Yasadan da iyi. Babam olmadı mı vallahi biz şeyleri çok yiyor lan arkadaşlar.
Aslında,
Volkan olmadı mı? Kısır, makarna salatası, patates salatası, makarna. Hiç böyle yemek türü hazırlamam. Çünkü çocuklar yemiyor.
aslında benim daha güzel bir önerim var size de.
Neymişti bakayım.
Yani sabah kahvaltısını biraz daha geriye, akşam yemeğini biraz daha ileriye alırsanız tek kahvaltıyla hepsini kurtarabilirsiniz. Hiç uğraşmazsınız yani.
Ay.
Al babam.
Ayhan Azat mutlu, babası geldi.
E oradan ekmek versene bundan.
Dibinden hiç kalkmaz. Al Ayhan.
Koyun mu Ayhan ekmeğin arasına?
Kavun yok, kavun.
Kavun mu istiyor?
Ama şundan yıkaymadan nasıl güzel.
Yani hiç et içiyle, et ürünle işin olmaz mı? Devamlı bunlardan yiyin, böyle mi kalacaksın yani devamlı? İyi bari. Ben seni zaten az sonra götürüp pompayla şişirttireceğim.
Şunu bir karıştırayım.
Çatalım vardı şurada benim.
Mediş tuz attın mı kızım buna?
Hmm.
Al çocuğum benim. Hadi iyi bakalım.
Domatesi doğruyordu Medine, bir güzel koktu Volkan, nasıl?
Hmm, nasıl güzel değil?
Şu mu?
Hmm, sera domatesi. Adeta bizim şey bahçe şeysinden koktu domatesinden.
Tarla koktu bu.
Başka bir şey yapayım mı? Yumurta yapayım mı?
Al. Yumurtayı da yiyin. Anam bu niye ısınmış kız? Çatal. Melisa şu vantilatörü kapat kızım da boş yere bari çalışmasın. Tabağa da bir yoğurt koy gel hadi annem. Ne oldu, terledin mi? <laughs>
<laughs> Dışarıdan gelen her şey gibi geliyor.
Aynen öyle. Volkan sizin orada burada serin mi?
Nere? Makedonya mı? Oranın her tarafında sokak klimaları var. <laughs> Her köşeden üflüyor. Güneş, güneşin önüne de perde çekmişler.
Doğru diyor.
<laughs> Orada aynı, sanki farklı bir yer mi?
Yine komikliğe başladı Volkan.
Orada aynı ama.
Canım bazı şehirler serin olur.
Aynı bizim buranın iklimi var orada da. Yazın kar dağı yağıyor.
Ee.
Çamların üstüne aynı Antalya gibi, Mersin gibi ama kar yağıyor.
Üf.
Gölleri var deniz gibi aynı. O kadar büyük. Normal gölleri.
Baba hiç girdin mi suyun içine?
Yok oğlum, burada girmedim.
Ha.
Şu mahallede.
Plaj durumu yok burada.
Ayhan'ı da götür git.
Nereye? Buraya mı?
Gittiğin yere. Her gün seni soruyor babam ne zaman gelecek diye.
Ayhan'ın biraz büyüyüp çok büyümesi lazım. Okuması lazım Ayhan'ın. Oralarda işine iyi yap. Ha şöyle gidebilir gezmek görmek için. İnşaatı sokmamayı düşünüyorum bunu.
Uzatayım biraz.
Hadi geldi yine.
Satabilirsin.
Geliyor yine. Bak.
Bu sabah giydiğini sindirmiş mi? <laughs>
Al kızım al. Al. Pis, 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 pis. Hadi iyi bakayım.
Ona hiç selam bile vermez.
Bunun maması bitti mi yine?
Yok vardı.
Var mı?
Var bir tane.
On tane aldık, nasıl bitiyor? Onu da bir günde mi yiyor?
Ayhan bütün bütün atıyor.
Siz buna sunuya koyuyor musunuz?
Ne yapıyor ki Volkan?
He.
Ama suyu işi mi olur ki?
Demek ki mamanın içinde su ihtiyacını gideriyor.
Vallahi suyu hiç işi mi olur? Dikkat diyor.
O büyüdükçe içer yarın. O daha suyun ne olduğunu da bilmiyordu belki.
Bu daha bebek. Nasıl küçük çocuklar hemen doğar doğmaz. Mesela anne sütünden her şeysini alıyor. Gıdasını ne? Bu da öyle yazar.
Gitti de yatıp yürüyor bu hemen.
Niye?
Devriliyor. <laughs>
Yoruluyor herhalde yürürken.
O zamana çok et yedi de ondan.
Tam beş kere öldü bu.
Hem ben attım et. Hem de pişmiş et Volkan atmış. Kup kup indirdi yazar. Vallahi bir şey olacak diye bir de korktum Volkan.
Bir de daha şöyle genleşmiş öyle yatıyor.
Ben de öldü sandım daha şurayı temizlerken.
Bizim köpek
Öyle
Hiç
anne.
yapmış.
kımıldamadan yatıyor değil.
He, şöyle ay şeklini de almış.
Bizim köpek estiydi de kusmaya geldi. Ablam da yarın iyileştirdi.
Meteş bir su ver annem de içeyim.
Bizim büyük şey nerede ya kedi?
O bu gelince kustu gitti.
Acıkınca geliyor.
Hı.
Bu karartılıyor onu.
Üstünü
Vallahi.
Üstünü
kovalıyor mu?
He.
alıyor.
Oynuyordur o ya.
Yo vallahi Volkan kızıyor ona. Karartılıyor şey kediyi. Geçen şey dışarıya çıktıydım, onun üstüne üstüne yürüyor kuzucuk başıyla.
Bu kara, hani kara vardı ya bir tane gelen bura.
Hı.
Aynı onun gibi. Şu. Nasıl bağırıyordu iyi. Kardeşlerini doyutturdu, ekmeğe yedi. Ondan sonra sesi kesildi.
O yine oraya yatmış.
Bizim kedilerimiz hep böyle Allah tarafından geliyor biliyor musun? Hiç biz kedi, kedi aramıyor. Kendileri geliyor.
He. <laughs> İlk geldiğimizde hey nasıl koşarak geliyor.
Anne kedi yine yatmış oraya.
<laughs> Buraya ilk geldik arkadaşlar. Şu okulun orada tam dört tane kedi yavrusu. Aynı bunun gibi. Bir bağırarak geliyorlar nasıl? Biz balkondan bakıyor.
Sıralanmışlar arka arkaya.
Bunlar ne oluyor diye. Hepsi de koşarak geldiler etrafımızda nasıl dönüyorlar? Miyavlaşarak. Volkan dedi ki bu dedi aç dedi, bahane dedi. Buna bir süt koyun dedi. Sütü koyduyduk. Hepsi nasıl içtiler. Ondan sonra e, aradan üç hafta geçti biri öldü. Üç hafta geçti biri öldü. İki tane kaldıydı. E, biri bu şimdiki büyük kedim arkadaşlar.
Bir de öbürü değil.
Biri de ötekiydi. Onu da zehirlemişler mi ne yapmışlar? İki tane vardı. Geldiydi merdivende o da yatıyor. Onu da zehirlemişler herhalde.
O yılanla neye mi doğuştu ne oldu? Belli olmaz o gider yılanla gider yılan neyle zehirler.
Hı.
Ya yavrum kedi ne olacak? Yılan soktu mu ölür, zehirlenir.
Bir kere de annemin kedisini araba çarpmış.
Ben hayvanlara bakmayı seviyorum.
Anne.
Hayvana bakan insan merhametli olur.
Anne bu kedi de gidip gidip yatıyor. Şurada yatıyor bu sefer de.
Sen kediyi ne yapacaksın? Gel de şuraya karnını doyur.
Doydum.
Gıdasızlıktan öleceğin iyice gel.
Şundan, şundan beş tane yedim. Şundan bir yedim.
Ondan karın doymaz gel şuraya.
Ben onu yemem.
Yumurta pişirsin mi ablam? Sucuk pişirsin mi?
Bundan nar ekşisi var mı?
Az kattım. Çok az.
Ben yemem o zaman.
Azıcık kattım.
Niye?
Ben nar ekşisini sevmiyorum.
Biz karnımızı doyuralım arkadaşlar da bugünlük videomuz böyle olsun. Dur lan. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı günler.
İyi günler.